Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcaklık nem sensörü çalışmam var. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Ee, bir temassızlık oldu. Hmm. Heh, tamam. Ee, burada hazırlanıyor diyor. Heh. Burada e, sıcaklık nem sensörünün sinyali gördüğünüz gibi burada iki nolu dijital analoğuna bağladık. Ardından ortadaki G N D'yi e, buradan arttırdık. Paylaştırarak e, burada breadboard'dan bağladım. Eksiği de burada eksiye bağladım. E, şeyde, e, V C C'de. Ardından gördüğünüz gibi burada Arduino Uno'dan e, D, D H P T ikiyi ayarladım. Burada yaptığım gibi. Yine e, ondan sonra başlatalım. Ha, başlamış zaten. Serial number başlıyor diyor. Tamam, sıcaklık ve nem sensörü başladı.
Burayla bura bağımsız, tamam mı? Bu, bu her blok birbirinden
Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere.
her blok birbirinden bağımsız.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.